Ne var Ekrem? Vedat'a söyle o ilgilensin oğlum.
Emniyetteki akrabamdan istihbarat aldım. Bu Kubat'la Mert var ya, dinlemeye takılmış. Bugün Duygu Hanım'ı kaldıracaklarmış. Seni de tuzağa düşüreceklermiş. Dikkat et kendine.
Ne diyorsun lan sen? Kapat Ekrem, kapat.
Aferin. Pilotun güvenini iyice kazan. Günü geldiğinde o güven bize çok lazım olacak.
Vay. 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 Ulan takacının tohumu. Sizi mezarınızda yaşatacağım lan. Mezarınızda yaşatacağım. Şerefsiz.
Pilot! Pilot! Pilot!
Duygu. Ben de tam sana gelecektim.
Hiç öyle görünmüyor.
Yok ya. Sana gelmiştim de arabada ben bir şey unuttum. Onu alıp geliyordum hemen.
Ha, gerek yok. Ben annemi çağırayım. Eczane boş durmasın. Seninle bir şey konuşmam lazım.
Yok ya. Daha sonra konuşsak.
Anlamadım.
Yani diyorum ki bence de hemen şimdi konuşalım. Değil mi? Ertelemeye ne gerek var canım?
Bekle, geliyorum hemen.
Ulan takacının tohumu. Başıma iş açmasan bari.
Anne, acil işim çıktı. Hemen gelsene eczaneye. Tamam hadi gel. Anneme söyledim 5 dakikaya geliyor. Hadi gidelim.
Senin araban yok mu?
Babam da. Hadi. Bugüne kadar iyileşmeni bekledim. Artık iyileştiğine göre her şeyi konuşabiliriz.
Konuşalım tabii. Konuşalım. Dinliyorum.
Ama burada olmaz. Şey yapalım, sahile gidelim hem limonata da içmiş oluruz.
Olur. Sen nasıl istersen.
O ses neydi?
Ha, şey o ya. Ben bir bakayım ona ben. Dur ben bir bakayım ona. Geliyorum. Şeyden geliyormuş bu. Amortisör takozları. Yani bu aralar hep böyle. Bakıma götürmem lazım.
Aşık oldum ben sana. Baharda kuşlar gibi geldin kondun dalıma. Susamıştım sevgiye, çiçekler sundum sana. Baharda kuşlar gibi geldin kondun dalıma. Susamıştım sevgiye, çiçekler sundum sana. Seversin diye, seversin diye.
İstemem senden başka birini, tamamlıyoruz birbirimizi. İstemem senden başka birini, tamamlıyoruz birbirimizi. Kusurumuz sevilmek, sevmek olursa, kusursuz olmaz insan hayatta. Baharda kuşlar gibi geldin kondun dalıma, susamıştım sevgiye, çiçekler sundum sana. Baharda kuşlar gibi geldin kondun dalıma, susamıştım sevgiye, çiçekler sundum sana. Seversin diye, seversin diye.